Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Umarım pozitif bir güne merhaba demişsinizdir. Bugün e, el falı bakacağım arkadaşlar. Elimi telveye basıp kağıda basacağım. E, çıkan figürleri sizlerle paylaşacağım. Detaylı bir bakım olacağından eminim. Sizler de emin olun ki görebildiğim her şeyi sizlerle paylaşacağım. Ee, göremediklerimde artık <laughs> yapacak bir şey yok. Ee, sizler kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olacağım. Tüm zil bildirimlerini açın ki benden haberdar olabilmek için. Videomu beğenirseniz de beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Her zaman söylüyorum, bakımlarım kolektife niyet alınmaktadır. Kesinlikle bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapmaktayım. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da linkleri bırakmış bulunmaktayım. Instagram ve WhatsApp linkim mevcuttur. Mesajla bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben çok fazla beklemeden falıma başlamak istiyorum. Sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Umarım güzel şeyler çıkar. Soru işaretleriniz aydınlanır. Güzel güzel dilekler tutun, isteklerinizi teker teker belirtin. Şöyle göstereyim öncelikle. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım ki tüm soru işaretleriniz teker teker yanıtlanır. Evet. Şöyle göstereyim. Şuradaki B harfi direktman gözüme çarptı zaten. Elimden okumayacağım, buradan okuyacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle hanenin içerisi tamamıyla açılmış bir durumda. Hanenin içerisi açıldığı için de sizin enerjileriniz yükselmiş. Ben hanenin içerisinde bir enerji düşüklüğü ya da enerji yoksunluğu görmedim. Aksine enerji bütünleşmesi ve yükselmesi net bir şekilde görünüyor. Ee, dediğim gibi ismin içerisinde ya da soy isminde A harfi, B harfi, E harfi olan bir insan. Bakın şurada on beş yazıyor. Şurada. Bir on dokuz gibi olmuş, bir on beş gibi olmuş. Gördüğünüz üzere şöyle diyeceğiz ona. on beşi ile on dokuzu arasında gelecek olan haber sizi çok sevindirecek ve feraha kavuşacaksınız. Allah nasip kısmet ederse. Az bir zaman kalmış bunun için. Kader çizginiz temiz ve güzel olduğunu görebiliyorum buradan. Kader çizginiz temiz ve güzel aslında ama e, o kader çizgisini Bazı sebeplerden dolayı e, kendi aklınızda, kendi fikrinizde biraz karartabiliyorsunuz. Bunun da zaten nedenini biliyorsunuz ki insanlardan ötürü e, kararmalarınız var. Ama bunlar açılacak. Kader çizginiz düz ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar, üçlü vadeler öncesinde kötü bir e, olay yaşamış olabilirsiniz. Yani sevdiğiniz kişiyle alakalı olabilir, ailevi konularla alakalı olabilir, her şeyle alakalı. Üçlü vade öncesinde sinir ve sıkıntı, stres yapabileceğiniz bir takım problemler görebiliyorum. Ve siz kendi bünyenizde, kendi e, beyninizde arkadaşlar biraz böyle sağlık durumlarınızdan şüphelenebilirsiniz. Yani ben e, evet sıkıntı ve stres yaptım, kimsenin umrunda olmadı. Ama ben e, sağlıksız bir konu yaşıyor olabilirim şu anda ve sağlığımdan şüphe ediyorum diyebilirsiniz. Çünkü baş ağrılarınızı görebiliyorum ben buradan. Baş ağrısı, göz yanması, göz kuruluğu, e, aklınızın dalgın olması, unutkanlıklarınız net bir şekilde görünüyor zaten. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. B on iki takviyesi alabilirsiniz. Çünkü unutkanlık net bir şekilde B on ikiden kaynaklanmakta. Hanenin içerisinde biraz böyle gelip giden bir insan, yani enerjisel olarak da gelip gidebilir. Kendi, e, kendisi de gelip gidebilir. Ben burada bir gitgelli kişinin olduğunu görebiliyorum. Ve bu gitgelli olan kişi de aslında e, maddi konularla alakalı gidip geliyor. Maneviyatla alakalı biraz sıkıntıları var ama bunları aşacaksınız. Aşılmayacak bir güç değil kesinlikle. Hamile haberi alacaksınız. Tertemiz bir hamile haberi var burada. Ee, erkek bebek olarak görünüyor. Bir hamile haberi var. Tertemiz ve ferahlı. Bu siz de olabilirsiniz. Tanıdığınız bir kişi var ise çok istediğiniz o da olabilir. Çünkü bu bebek çok istenilen bir bebek ve adak adanmış olan bir bebek diyebilirim. Evet. Hane taşıması var burada. Hane değişikliği var daha doğrusu. Mevki değişikliği var. Eğer ki bir iş yeriniz var ise o iş yerini değiştirmek istiyorsanız o da olabilir. Bulunduğunuz evi de değiştirecek olabilirsiniz. Çünkü burada bir mal varlığı var ve bu mal varlığıyla alakalı olarak temizlenme, bütünlenme, yükselme ve mevki değişikliği görünüyor. Ee, bir insan ortak olmak isteyebilir arkadaşlar. Paranıza ortak olmak isteyebilir, açacağınız iş yerinize ortak olmak isteyebilir ya da bir ortağınız var ise biraz böyle yanlış görebilirsiniz. Dikkat etmeniz gerekiyor. İşe ve iş ortağına dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde işinizle alakalı, var olan işinizle alakalı bir sıkıntı gözlemlemedim. Aksine güzel iyileşme ve bütünleşme dönemi artık tamamen başlıyor. Şurada gör-, gördüğünüz gibi şöyle yaklaşayım.
Bir anahtar var. Çok güzel bir anahtar var arkadaşlar ve ferahlı bir anahtar bu. Bu anahtarın asıl amacı e, sizin çözüme kavuşturamadığınız soru işaretleri varsa, çünkü burada mal varlığını söyledim. E, burada da <clears throat> burada da dediğim gibi çözüme kavuşturamadığınız bir takım soru işaretleri olabilir. Ve bu soru işaretleriyle alakalı tamamen e, <clears throat> pardon arkadaşlar, e, tamamen çözüme kavuşturulmuş olarak görebiliyorum. Temiz bir şekilde netlik kazanacak. Evet, bir uzak yol düşünülüyor. Yani e, bulunduğunuz ortamdan uzaklaşacak olabilirsiniz, bir ülke değiştirecek olabilirsiniz. Tertemiz, ferahlı bir yol görünüyor ve bu yola gitme nedeniniz ise işle alakalı yollar var demek istiyorum. E, T harfinden alacağınız bir haber de sizi çok çok sevindirecek. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi sevgili mahiyetinde, aşk mahiyetinde, eş mahiyetinde bir bakım yapacağım bu tarafa. Bu şekilde değinmek istiyorum. Şimdi bir takım kırgınlıklar, yol ayrımları, işte geri dönüşler görünüyor. Sıkıntı yaptığınız bir konu var ve artık uykusuzluklara başlamışsınız. İştahsızlık, uykusuzluk, kendinize gelemiyorsunuz bir türlü. Fakat bu insan gidince değerini anlamışsınız ya da o sizin değerinizi anlamış olabilir. Hangi taraf ayrıldıysa o tarafın değeri daha çok anlaşılmış. Evet, bu geri dönüş yapacak mı? Bu insan geri dönüş yapacak. İsmin içinde A harfi, T harfi, N harfi görünüyor. A harfini de görebilmekteyim. Ee, bu insan geri dönüşünü yapacak eminim. Ama biraz böyle kendisine zaman vermenizi istiyor. Kendisiyle alakalı bir takım düşüncelerini yerine getirip sıkıntı ve stresleri tamamen ayak altına almak istiyor. Yani e, biraz böyle sağlıklı kararlar verebilmek için yalnız kalmak istiyor bu insan. Onun haricinde de sizin hakkınızda düşündüğü kötü bir durum söz konusu değil. Etrafınız sizden bahsediyor kendisi. E, yani dilinden düşmüyorsunuz. Şu anda bir pişmanlık söz konusu. Ağlaya ağlaya da geri dönüşünü yapabilir. E, normalde ağlamayan, işte duygusuz bir insan olabilir sizin karşınızda ama bu kişi aslında çok vicdanlı, içinde ufak bir çocuk besleyen, e, iyi bir insan, yardımsever bir kişilik. Sadece biraz ketum ve narsist gibi görünüyor. Aslında iç dünyası o şekilde değil, küçüklük travmalarından ötürü o şekilde görünüyor olabilir bu insan. Geri dönüşünü de yapacak zaten. Vicdan olarak çok fazla rahat olduğunu da söyleyemem.
Evet sevgili YouTube ailem, güzel bir bakım yaptığımı düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Tüm zil bildirimlerini de açın lütfen, benden haberdar olabilmek için. Abone olursanız çok çok sevineceğim. Ee, kimi arkadaşlarım yazmış işte abonelik ücretli mi diye. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Bilgi vermek istedim şimdiden. Ee, bireysel bakıma gelmek isteyen arkadaşlarım var ise arkadaşlar videolarımın altında açıklama bölümü var. Açıklama bölümünün altında da linklerim mevcuttur. Oraya tıklarsanız hemen benimle iletişim kurabilirsiniz. Özellikle WhatsApp'tan. Instagram'a çok fazla gir-, e, giriş yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü yoğun olduğum için WhatsApp'tan yazarsanız daha mutlu olurum. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle.